Bu yaz izleyeceğimiz Miss Marvel dizisinin ilk fragmanı yayınlandı ve daha önce izlediğimiz tanıtımlardan farklı olarak bu sefer Kamala Khan adlı kahramanımızın güçlerine dair yepyeni şeyler de öğrendik. Bu videoda fragmandaki detayları ve olabilecek şeyleri konuşacağız ve kuantum bölgesinden Thanos'a kadar birbirine bağlayacağımız çok şey olacak. Hazırsanız başlayalım.
Miz Marvel is one of the newer characters in the Marvel Comics.
That's what's so exciting about the story that we're bringing, is that we're going to introduce you to a new family that's also gonna be part of the wider M C U.
The questions are, when are we gonna bring Miz Marvel to the screen?
Öncelikle siz de bu diziden önce Miss Marvel çizgi romanının sadece ilk sayısını bile okusanız karaktere dair fazlasıyla bilgi edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu dizide de Kamala, New York'ta yaşayan Pakistanlı bir ailenin Müslüman kızı olarak karşımıza çıkacak ve arkadaşlarına kıyasla oldukça katı bir ailesi olduğu için ne giydiğine, ne söylediğine, eve kaçta geldiğine dikkat etmesi gerektiğini göreceğiz. Yani Amerikalı arkadaşlarına göre farklı, bizim gibi izleyiciler içinse tanıdık bir durum. Fragmanı Kamala'nın dersi dinlemeyip çizimler yapmasıyla başladık ve kendisi kenara köşeye notlar almışken bir de karınca adamla insan karınca çizimleri yapmış. Çünkü kendisi komik biri ama bu da tesadüf değil tabii. Çünkü birazdan Ant-Man'le ilgili konuşacağımız önemli şeyler olacak. Bir de uçan domuzlar çizmiş. Çünkü uçan domuz çok ünlü bir deyim aslında ve bir şeyin olma ihtimali çok düşük olduğunda o anca domuzlar uçtuğunda olur diye bir tabir var. Ben de Google'a uçan domuzlar yazınca öğrendim. Çünkü hemen bin tane uçan domuz çıktı. Çünkü Kamala süper kahramanlara aşık bir kız ve Kamala'nın yatağının etrafına baktığımızda bir sürü Kaptan Marvel posteri görebilirsiniz. Ki bunlar genelde bizim de okuduğumuz çizgi romanlardan posterler. O yüzden en başta çizgi roman görüntülerine geçerken bunu düşünce balonuna koymalarıyla bu kızın Marvel evrenine hayran olan hayalperest bir genci temsil ettiğini direkt göstermiş oldular. Bu sefer Marvel logosunda siyah kırmızı kostümüyle eski Kaptan Marvel'ı kullanmışlar ama önce poposunu sonra da göğüs dekoltesini göstermişler. Bu kızın Kaptan Marvel'a hayran olma sebebi bu mu yani? Neyse, dizinin anlatımındaki tüm çizgi roman efektleri harika görünüyor ve okulun havalı kızının ne kadar şeytan olduğunu ve arkadaşıyla birlikte aşık olduğu çocuğun karşısında dona kaldığını görüyoruz. Kamala'nın yakın arkadaşı bir Türk ve adı Nakia Bahadır veya Nakia Bayraktar. Bu kız Amerika'ya göçen bir ailenin kızı. Delikanlı bir karakteri olduğunu söyleyebilirim ki kendisini bir aktivist olarak tanıyoruz. Nakia ismini onu doğurtan hemşireden almış. O yüzden klasik bir Türk ismi yok ve küçükken kendisine Kiki diye lakap da takmış. Fragmanda Kamala'yı kadınların arkada erkeklerin önde namaz kıldığı bir camide görüyoruz ve burası küçükken Nakia ile tanıştıkları yer. Diğer arkadaşının adı da Bruno. Kendisi İtalyan asıllı Katolik bir arkadaş ve Kamala'nın güçlerini bilen tek kişi o. Fragmanda gördüğümüz gibi onun cosplay yapmasına yardımcı olan Black Widow gibi süper kahraman pozu vermesi, balo kraliçesi seçilmesi gibi hayallerini dinleyen kral bir arkadaş. Bruno'nun çalıştığı Circle Q adlı yeri de gördük ama maalesef daha sonradan burası patlıyor.
Neyse, okula dönersek Kamala'nın süper kahraman tişörtü giyen bir geek olmasıyla dalga geçildiğini görüyoruz ve tişörtünde Wasp, Kaptan Marvel ve Wolverine'in olması çok tatlı bence. Üçünün de bu kadar ünlü olduğunu bilmiyordum. Avengers Partisi gibi detayları daha önce konuşmuştuk. O yüzden bu videoya o detayları eklemeyeceğim. Ama fragmanda Kamala'nın ailesinin onun için endişelendiğini veya onu merak ettikleri birkaç sahne koymuşlar. Ama bu sahneler tam olarak aileyi nasıl yansıtacaklarını göstermiyor bence. Ama bir de Kamala'nın Pakistan'da bir düğüne katıldığını görüyoruz ve bu kısımların çok keyifli olacağını düşünüyorum. Çünkü Pakistan'da Red Dagger karakteriyle tanışacağız ve gerçek adı Kerim olan bu arkadaşımız Pakistan'ı koruyan kahramanlardan biri. Tahminen yine fragmanda gördüğümüz hançerlerin ve bıçakların sahibi de o olmalı diye düşünüyorum. Ve tabii ki de kendisi Kamala'nın aşk ilişkisi olmaya aday. Güçlerine gelirsek çizgi romanda Kamala aslında bir Inhuman'dı biliyorsunuz. Inhuman'lar aslında ilk insanlar döneminde Kree'lerin insanlar üzerinde deney yapması sonucu mutasyona uğrayan insanlar. Bu mutasyon bugün hala bazı insanların geninde gizlenmiş durumda bekliyor. Ama eğer insanlar Terrigen adlı dumana maruz kalırsa uyumakta olan genetikleri değişime uğruyor. Kamala da yeni güçlerini bu sayede edinen bir Inhuman. Ama M C U'da bunu böyle işlemeyip onun yerine ona başka özellikler verecekler. Ama aslında onu artık bir şekilde mutantları da bağlayabileceklerini düşünmüştük. Ama Marvel bambaşka bir yol izleyip Kamala'nın güçlerini de tamamen değiştirmiş durumda. Çünkü çizgi romandaki gibi tüm görünümünü değiştirebilen, uzuvlarını uzatan, hatta devasa bir boyuta ulaşabilen biri olmayacak belli ki. Bunun başlıca sebebi yakında Fantastic Dörtlü gelecek biliyorsunuz ve zaten kolu bacağı uzayan bir karakterimiz olacak. Ardından Young Avengers geldiğinde Cassie Lang de babası gibi devasa boyutlara ulaşabilen biri olacak. O yüzden Kamala'ya farklı bir yol çizmişler ve ona bir bileklik hediye ederek onu kozmik bir yola sokmuşlar. Aslında bu bilekliğe baktığımda üzerindeki desenler sanki daha doğuya ait bir tasarımı varmış gibi gösteriyor. Yani bu bilekliklere kendi kökenleri yoluyla ulaşmış olma ihtimali çok yüksek ama bunu anlatmayı diziye bırakıyorum. Çünkü şu deri ceketli kadın sanki Kamala'ya sen ne olduğunu biliyor musun diye sesleniyor ve bunu derken sanki Kamala'nın bir mutant veya bir Inhuman olduğuna dair bir şey ima ediyor gibi görünüyor.
Do you even know what you are?
Yani konu oradan uzaklaşsa da tam uzaklaşmamış da olabilir. Ama bilekliklerin hikayesine gelirsek, şimdi bu bilekliklerin ne olduğuna dair iki büyük ihtimal var ve bu iki ihtimale de birlikte bakalım istiyorum. Öncelikle Nega-Bands yani negatif bantlar denilen bu bileklikler binlerce yıl önce Kree ırkının kullandığı bir teknolojiydi ve temel olarak amacı düşünce gücünü maddeye çevirmek. Kamala'nın görünümünü veya uzuvlarını değiştirebilmesinin sebebi bu olabilir. Ayrıca bu bileklikler gücünü negatif bölge adlı başka bir evrenden alıyor ve bileklikleri takan kişi bu evrene geçiş yapabiliyor. Ve bu negatif bölge Fantastic Dörtlü'nün ilk evrenler arası geçişi bulduğu zamanlarda gittiği bir evren. Belki fragmanda Kamala'nın geçiş yaptığı yer burası olabilir. Fantastic Dörtlü negatif bölgeye o kadar çok gitti ki bir keresinde tüm Baxter binasını negatif bölgeye taşımışlardı. Belki de M C U'da Fantastic Dörtlü'nün uzun zamandır orada olduğunu öğrenebiliriz. Bu bilekliklerin ne olabileceğine dair ikinci şıksa kuantum bantları. Size Bundan dört sene önce Quasar adlı bir kahramandan ve kuantum bilekliklerinden bahsetmiştim. O zamanlar bu ikisinin ileride bir rolü olabileceğini düşünüyordum ama belki de ancak şimdi zamanı gelmiştir. Çünkü bu kuantum bantları veya kuantum bilekliklerinin Thanos'la da bir bağlantısı var. Kuantum bantları elektromanyetik spektrumu kontrol ederek karşısındaki enerjiyi emebilen, yansıtabilen veya yarı katı maddeler inşa edebilen objeler. Sinir sistemine direkt ulaştığı için de bu bantları takan kişinin düşüncesini anında uyarak bunları yapıyor. Bunlara ek olarak uçmak, solucan deliği açmak gibi zamanla keşfedilen daha onlarca özelliği var. Çizgi romanda binlerce yıl önce bu bileklikler Kronos tarafından Titan'ın lideri Alars'a düğün hediyesi olarak verilmişti. Ve biyolojik olarak çocuk yapmaları imkansız olan Alars ve karısı bileklikleri kullanarak çocuk yaptılar. Eros ve Thanos adında iki çocukları oldu ama Thanos büyüyüp annesini öldürdüğünde Kronos bu bileklikleri geri aldı ve Titanlılar da zamanla yok oldu. Daha sonra bir dönem bileklikler Stark şirketinin eline geçti ama AIM şirketi bileklikleri çalmaya geldiğinde Wendell adlı bir çalışan bileklikleri taktı ve zamanla Quasar adlı kozmik bir kahramana dönüştü. Belki de M C U'da bu bileklikleri bulma ve kozmik bir kahramana dönüşme hikayesini Miss Marvel'a uyguluyor olabilirler. Kuantum bantları aslında kuantum bölgesinden enerji çekiyor ve bu enerji bilekliklerde depolanıyor ama bileklikleri takan kişi kuantum bölgesine geçip bir nevi bu bileklikleri şarj etmek zorunda. Peki nedir bu kuantum bölgesi derseniz şöyle düşünün. Evrendeki tüm enerjiden türeyen bir potansiyel enerji var ve bu potansiyel enerji başka bir boyutta bir cep evreninde bulunuyor. Buraya da kuantum bölgesi diyoruz. Yani Ant-Man filmlerinde atom altına inip geçtiğimiz son derece değişken olan kuantum bölgesiyle aynı şey sayılır. Muhtemelen Kamala kuantum bölgesine geçiş yapabilen, enerjiyi manipüle edebilen ve böylece çizgi romandaki gibi görünümünü değiştirebilen biri olacak. Bunu da bize parlak kozmik bir enerjiyle gösterecekler. Fragmanda Kamala'nın bileklikleri takıp geçiş yaptığını gördüğümüz sahne buna örnek olabilir. Ve fragmanın birçok yerinde hem elini büyüttüğü hem de odasının kapısını kapattığı sahnelerde direkt enerji ve madde manipülasyonuyla bunu yaptığını görüyoruz. Yani dediğim gibi çizgi romandaki güçlerini direkt değiştirmişler. Çünkü hem Fantastic Four'a benzemesini istememişler ama aynı zamanda karakterin tamamen Kaptan Marvel'a daha yakın olmasını istemişler. Yakında The Marvels diye bir film izleyeceğiz biliyorsunuz ve burada Carol Danvers, Monica Rambeau ve Kamala Khan yan yana savaşacaklar. Böylece üçünün de güçleri enerji manipülasyonuyla olmuş olacak. Yani Miss Marvel'ın güçlerinin değişmesinin en büyük sebebi budur. Buna ek olarak hangi bileklik olursa olsun eğer gerçekten kuantum bölgesiyle ilgili bir konuya göz kırparlarsa Young Avengers'a da işaret etmiş olurlar Çünkü genç kahramanlar bir araya geldiğinde Ant-Man'in kızı Cassie Lang'la arkadaş olmasına ve zaman yolcusu Kang karakteriyle ilgili konulara bir adım daha yaklaşmış oluruz. Bunu da yıllardır bekliyoruz biliyorsunuz. Son olarak bence çizgi romandaki bu iki bilekliği de direkt almayıp özelliklerini ve hikayesini biraz değiştirip farklı bir bileklik ortaya çıkarmış olabilirler. Yani iki bilekliği de birleştirip harmanlayıp Kree ve Skrull'larla ilgili bir arka zemin hazırlayıp bize sunacaklarını düşünüyorum. Quasar, Alars gibi garip garip isimleri hiç işin içine karıştırmasınlar bence. Bence bu doğu mitolojilerine ait farklı bir şey olursa da güzel olur. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka bekliyorum. Bir de fragmanda bazı kişilerin Kamala'nın peşinde olduklarını ve etrafı kapattıklarını gördük. Silahlı bir ekip Kamala'nın okuluna dalmış durumda ve ardından dışarı çıktığımızda da hala peşini bırakmamış durumdalar. Çünkü Kamala yere vurduğu dev bir yumrukla enerji patlaması oluşturup bir arabayı fırlatıyor ve ardından Kerim'i korumak için bir enerji kalkanı oluşturmuş durumda. Yani tahminen bu kişinin yine Kerim olduğunu düşünüyorum. Tüm bu olayları bağlayan bir şey varsa o da bu bileklikler olmalı. Onu da dizi başladığında öğrenmek istiyorum ki tadımız kaçmasın. Son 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 olarak bir de şu dörtlü grubun karşımıza çıktığını gördük. Birkaç kere de yüzleri görünüyor ama hiçbiri tanıdığım kimseler değiller. Bir de şu üçüncü kadının az önce bahsettiğim deri ceketli kadın olduğundan eminim. Ve bence dördü de bize bu bilekliklerin kökenini ve neden Kamala ile bir bağlantısı olduğunu anlatacak isimler onlar olacak. Çünkü az önceki düğün sahnesine de bakarsak bu ekipten iki kişinin sanki destek oluyormuş gibi Kamala'nın arkasında beklediklerini görebilirsiniz. Evet, sonuç olarak bu videoda şu bileklik konusuna bir bakalım dedim. Ama dediğim gibi Marvel'ın yeni bir hikaye yazıp çizgi romandaki örnekleri de içine karıştırıp çorba yaparak bambaşka bir yol izleyeceğini düşünüyorum. Ama kesinlikle Kamala'nın güçlerini enerji manipülasyonuna çevirdiklerine hemfikiriz. Ama kalkıp da bu bilekliklerin de kaynağı güç taşımış gibi bir şey derlerse de şaşırmam doğrusu. Evet, video bitti. Kurgusu belli ki sürecek biraz ama izlediğinize göre bitmiştir. O yüzden şimdi yorumlarınızı okumak istiyorum. O yüzden yorumlarda buluşalım ve lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.
Hi, I'm Iman Vellani, and I play Miz Marvel.
I like you.